Zaman tanımı. Öz Isaac Newton için zaman, uzaydan ayrıydı ve sonsuza kadar her iki yönde de uzanan tek bir çizgi veya demiryolu hattı gibi düşünülüyordu. Ayrıca, özel göreliliğin düz uzay mazamında farklı hızlarla hareket eden gözlemciler, farklı zaman ölçülerine sahip olacaklardır. Çünkü Albert Einstein'ın teorisine göre ışık hızında zaman küçülür. Ek olarak, zamanın momentuma ters orantılı olduğunu gösterdim. Ancak Newton'un zaman teorisi ile Einstein'ın özel görelilik teorisi arasındaki çelişki çözülememiştir. Burada, Newton'un teorisinin zamanı yaratıcı ile ilişkili olarak açıkladığını ve Einstein'ın teorisinin ise zamanı diğer tüm bireyler için açıkladığını gösteriyorum. Eğer zaman momentuma ters orantılıysa, o halde zaman statik olana doğru orantılıdır. Ancak hareket olmaksızın statik durumda olaylar nasıl meydana gelir? Evrendeki her şey, tamamen statik olan ve tüm evrene zamanı oluşturan tek şey etrafında döner. Sonuç olarak, zamanın yaratıcı olduğu ve yaratıcı ile zamanın bir ve aynı olduğu sonucuna varılır. Bu durum, yaratıcıya ölümsüzlük kazandırır. Yaratıcı dışında kimsenin ölümsüz olmadığını ve bu varlığın varlığını kanıtladığını gösterir. Birinci giriş. Isaac Newton, bin altı yüz seksen yedide yayınladığı Principia Mathematica adlı eserinde zaman ve uzay için ilk matematiksel modeli sundu. Zamanı, uzaydan ayrı bir kavram olarak ele aldı ve sonsuza kadar her iki yönde de uzanan bir çizgi veya demiryolu hattı gibi düşündü. Zamanın var olduğu ve sonsuza dek var olacağı varsayılıyordu. Eğer evren gerçekten yaratılmışsa, yaratılmadan önce neden sonsuz bir bekleyiş vardı? Öte yandan, eğer evren sonsuza dek var olmuşsa, tüm olaylar neden gerçekleşmemişti ve tarihin sonu gelmiş gibi durmuyordu? Michelson-Morley deneyine dayanarak, İrlandalı fizikçi George Fitzgerald ve Hollandalı fizikçi Hendrik Lorentz, eter içinde hareket eden cisimlerin büzüleceğini ve saatlerin yavaşlayacağını öne sürdüler. Bu büzülme ve saatlerin yavaşlaması, insanların ışığın hızını aynı şekilde ölçmelerini sağlayacaktı, nasıl hareket ettiklerinden bağımsız olarak. Fitzgerald ve Lorentz, eteri gerçek bir madde olarak kabul ediyordu. Ancak, bin dokuz yüz beş Haziran'ında yazdığı bir makalede, Einstein, uzayda hareket edip etmediğimizi tespit edemiyorsak, eter kavramının gereksiz olduğunu belirtti. Bunun yerine, bilim yasalarının tüm serbest hareket eden gözlemcilere aynı şekilde görünmesi gerektiği varsayımından yola çıktı. Özellikle, ne kadar hızlı hareket ederlerse etsinler, hepsinin ışığın hızını aynı şekilde ölçmesi gerektiğini öne sürdü. Işığın hızı, gözlemcinin hareketinden bağımsızdı ve her yönde aynıydı. Bu, tüm saatlerin ölçtüğü evrensel bir zaman kavramı fikrini terk etmeyi gerektirdi. Her bireyin kendine ait bir zaman ölçümü vardı. İki kişinin zamanları, birbirlerine göre hareketsizlerse uyumlu olurdu. Ancak hareket ediyorlarsa uyum sağlamazdı. Einstein'ın, doğa yasalarının tüm serbest hareket eden gözlemcilere aynı görünmesi gerektiği varsayımı, yalnızca göreli hareketin önemli olduğunu ima ettiği için görecelik teorisinin temelini oluşturdu. Zamanı farklı bir şekilde açıklamak gerekirse, dünya ya da herhangi bir nesnenin momentumu zamanla ilişkilidir. Dünyanın güneş etrafında dönüş momentumunun artması, dünya üzerindeki zamanın kısalmasına neden olur ve bunun sonucunda zaman daralır. Günler ve yıllar aynı şekilde hesaplanır. Ancak dünyada geçen zaman hissi daha hızlı olur. Böylece, herhangi bir kütlenin etrafında dönen veya uzayda momentuma sahip olan her nesne zaman yaratır. Zamanın formülü. Bu durumda zaman, uzayın momentumudur, ters orantılıdır. Momentum hızdan daha kesin bir ölçüttür. Çünkü dünya kendi ekseninde dönerken de zaman, günler yaratır. Herhangi bir nesnenin kütlesi bu denkleme eklenir. Çünkü bu kütle üç boyutlu uzayda varoluşunu temsil eder ve güneşin yerçekiminden etkilenir. Eğer dünyanın veya herhangi bir gezegenin yörüngesel hızı artarsa, zaman daralır ve olaylar daha uzun sürede gerçekleşir. Ancak yörüngesel hız azalırsa, zaman genişler ve olaylar daha kısa sürede meydana gelir. Belki de olayların sayısı artar. Uzaydaki herhangi bir nesnenin momentumu zaman yaratır. Zaman olmadan olaylar gerçekleşemez ve hareket olmadan olaylar olmaz. Uzay olabilir. Ancak zaman olmadan hiçbir şey olamaz. Bu da belki zamanın olayları kaydeden bir film olduğunu kanıtlar. İnsan bakış açısına göre uzay ve zaman ayrılmazdır. Zaman olmadan uzay, uzay olmadan zaman olmaz. Evrenin kökeni zamandır. Çünkü zaman olmadan olaylar ve hareket var olamaz. Zaman sayesinde dünya ve evren üzerindeki etkilerimizi gerçekleştirebiliriz. Ancak uzayın tek işlevi, olayların gerçekleştiği bir yer olmaktır. İnsan perspektifinde bundan fazlası değildir. Werner Heisenberg, ünlü belirsizlik ilkesini formüle ettiğinde, Planck'ın hipotezinin, bir parçacığın konumunu ne kadar doğru ölçmeye çalışırsak, hızını o kadar az doğru ölçebileceğimizi ima ettiğini fark etti. Bu, bir parçacığın belirli bir zamandaki konumunu tam olarak tahmin edemeyeceğimiz anlamına gelir. Çünkü zaman momentuma bağlıdır. Zaman yolculuğu, zamanla düzensizliğin veya entropinin artması, geçmişi gelecekten ayıran, zamana bir yön veren bir zaman oku örneğidir. Zaman oku geçmişe dönemez. Çünkü bir gezegenin hareketi geriye doğru gidemez. Güneş sistemi, galaksinin merkezi etrafında döner. Kim bilir galaksimiz başka bir şeyin etrafında dönüyor olabilir. Zaman yolculuğunun mümkün olduğu varsayılırsa ve biri geçmişe seyahat ederse, bu deneyimi yaşadığını asla bilemeyeceği düşünülür ve geçmişte olan olaylar sürekli olarak devam eder. Sonuçlar ve tartışma. Dönüş, evrensel bir fenomen olup birçok galakside dönmektedir. Ay, dünyanın etrafında, dünya, güneşin etrafında.
Güneş ise galaksinin merkezindeki çekirdeğin etrafında döner ve bu döngü daha da genişleyebilir. Yani, her şey bir merkez etrafında döner. Her nesne bir merkez etrafında döner ve bu merkez de başka bir şey etrafında döner. Bu döngü, evrende her şeyin döndüğü ve evrene zamanı üreten tamamen duran tek bir şeye kadar devam eder. Bu tek duran varlık, evrendeki tüm sistemlerde kütle çekimini de üretir. Ayrıca, eğer zaman momentuma ters orantılı ise, bu durumda zaman, duranlık ile doğru orantılıdır. Zamanın yaratıcı olduğu ve yaratıcının zaman olduğu sonucu çıkarılmıştır. Bu da evrendeki her şeyin yaratıcının etrafında döndüğünü ve yaratıcı olan varlığın ölümsüz olduğunu gösterir. Statik ve zaman arasındaki ilişki. Eğer tamamen duran bir duruma ulaşılabilirse, ölümsüz olunabileceği önerilmektedir. Ancak pratikte bu imkansızdır. Zamanı kontrol etmek, her şeyi kontrol etmek anlamına gelir ve bu nedenle zaman yolculuğu imkansızdır. Sayı bir üzerine teorik çalışma. Sayılar bir bilimdir ve evren hakkında bilgi sağlamak için kullanılabilir. Yaratıcı hakkında spesifik bilgi edinmek için bir sayısını incelemeliyiz. Çünkü evrende yalnızca bir tane yaratıcı vardır. Bu sayı, yaratıcıyı temsil eder. Çeşitli matematiksel ifadeler, yaratıcı kavramının benzersizliğini ve çoklu tanrı kavramına karşı çıkarak yaratıcının tekliğini vurgular. Büyük patlama ve atom modeli. Einstein'ın yerçekimi teorisi, uzay ve zamanın nasıl var olduğunu açıklayamaz. dört. Büyük patlama tekilliğinin atomlar şeklinde yaratıldığı öne sürülmektedir. Elektronlar çekirdek etrafında gezegenler gibi döner ve fotonun elektronu, uydu gezegenleri çevrelediği gibi döndüğü düşünülmektedir. Evrenin bir atom yansıması olduğu ve zamanın momentumla ilişkili olduğu öne sürülmüştür. Elektronların çekirdek etrafında momentuma sahip olması, büyük patlamanın kıvılcımını başlatmış ve evrendeki zamanın başlangıcını oluşturmuştur. Bu model, yaratıcı tarafından yaratıldığına dair bir kanıt olarak görülmektedir. Sonsuz küre kavramı. Evrenin her şeyinde bir küresel veya küre benzeri bir şekil vardır. Bir kürenin başlangıç noktası bitiş noktasıdır ve sonsuz bir yapıyı temsil eder. Bu da evrenin sonsuz güce sahip yaratıcı tarafından yaratıldığını ve başı sonu olmayan bir doğaya sahip olduğunu düşündürmektedir. Üçüncü sonuç. Sonuç olarak, yaratıcının varlığı ve ölümsüzlüğü öne sürülmektedir. Yaratıcı, zamanı, yerçekimini ve tüm evreni kapsayan bir güce sahiptir. Zaman, yaratıcıdır ve yaratıcı, zamandır. Evrenin içinde yalnızca bir tane yaratıcı vardır ve bu tek yaratıcı, her şeyin var olmasından sorumlu olan güçtür.